Merhaba dostlarım, ben Mirza. Taktik videosuna beş bin like istedim ve attınız. Bu da çok sevdiğiniz anlamına geliyor benim için. Ve söz verdiğim gibi yeni taktiklerle karşınızdayım. Bu videoya beş bin like gelirse hemen part üçünü çekeceğim. Abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Birinci taktiğimiz tabii ki refleksle sıkarak dönmek olacaktır. yüz seksen derece dönmek hayat kurtarır ve rakipten bir adım önde olursunuz. yüz seksen derecenin anlamı yani arkanda da gözün elin ayağın var demek. Sen tek kaldığında bile bu hareket sizi her zaman koruyacak. Bu hareketi kontrollü bir şekilde yapmak için hassasiyet ayarlarına gelin ve üçüncü şahıs dürbünsüz kamera hassasiyetinizi elinize göre ayarlayın. Ben yüzde kullanıyorum ve nasıl rahat bir şekilde geri dönebiliyorum. Arkamızda da elimiz ayağımız var mı klasik maçta görelim. Tekrardan görelim ve aynı antrenmandaki gibi kapıdan çıktığı an şok geçirdi. Yakın temasta drop shot ve zıplamak çok önemli. Eğer bu mesafede ya da bundan biraz uzaksanız rakibinizin eğimini bozmak için kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde zıplayarak mermileri ayağınıza değdirip çok hasar almadan kafasına binebilirsiniz. Şimdi klasik maçta görelim. Bakar mısınız adamın eğimi nasıl bozuldu? Eğer ayakta dursaydım muhtemelen ölecektim. Yakın temasta veya uzak mesafede arabayı cover yapmak çok önemli. O sizin hayatınızı kurtaracak. O sizin zırhınız gibi düşünün. Bu şekilde arabadan inip kendinizi geliştirebilirsiniz. Seri olmak çok önemli. Şu an karşımda araba gidiyor ve gittikleri yere kafa atıyorum. Neden? Çünkü bizim zırhımız var. İzleyelim bakalım. Bu da arabayı cover yapmanın ikinci örneği. Bu bizim zırhımız, unutma. Demek istediğim korkma ve arabana güven. Dostlarım, her şey joystickle oynamakla, ateş etmekle, zıplayıp drop shot atmakla bitmiyor. Taktiksel oynamak her zaman avantajlıdır ama taktiksel oynamak beklemek değildir. O saniye kafanı çalıştırıp adamın açığını bulup saldırmaktır. Burada iş sizde bitiyor. Yani demek istediğim, adam beni kapıdan beklerken bacadan girdim. Ne olduğunu bile anlamamıştır. Şimdi ikinci versiyonuna bakalım. Bu taktiğe bayılıyorum. Şu an karşımda adam kutunun arkasında saklanmış. Benim sağdan ya da soldan gelmemi bekleyecek. Ama ben on beş mermiyle onun hiç beklemediği yerden geleceğim. Buradan zıplayacağım, bir daha zıplayacağım, kafasına bineceğim kanguru gibi. Demek istediğim, rakipten bir adım önde olmak istiyorsanız onları şaşırtın. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız beş bin like atmanız yeterli. Unutma, bu senin elinde.
Eğer kanala abone değilsen sadece tek dokunuşta bana destek verebilirsin. Şimdiden çok teşekkür ederim. Rakipten avantajlı olmak istiyorsak bombamız varsa her zaman ilk başta bombayı kullanalım. Ölmezlerse bile canları azalacak. Bu bomba konusunda çok hassas olun. Her zaman kullanmaya çalışın. Şimdi burada adamların sesini alıyorum ve direkt elimde bomba olduğu için bombayı çekiyorum. Hiç kendimi riske atmıyorum. İlk başta bombayı patlatıyorum. Daha sonra canları sıfıra iniyor ve rushlıyorum. Adamlar mermi bile sıkamadı. Neye uğradığını şaşırdı. Şimdi ikinci versiyonuna geçelim. Evdeyiz ve adamlar üstümüze koşuyor. Yapmamız gereken tek şey bombayı ayak sesine göre doğru zamanlamak. Şimdi bombayı çektim ve direkt kafasına attım. Patlattım ve diğer arkadaşı geldiğinde sağ sol yaparak neredeyse bir mermi yedim. Canım çok gitmedi. Diğer arkadaşının sesini aldım ve gelmeden sıkmaya başladım. Sıkmaya devam etseydim mermiye kafa atacaktı. Ne olduğunu şaşıracaktı. Tek videoda üç hareket. Ses kas, bomba, joystick. Birinci taktik videosunu izleyenler iyi bilir. Eğer izlemediysen bu videodan sonra sağ üstteki köşeye tıklayarak izleyebilirsin. Çok şey katacak, emin olabilirsin. Her zaman yaptığım taktiklerden birisi dar alanda birinci şahıs moduna geçmektir. Daha rahat olursunuz ve daha rahat görürsünüz. Şu an adamın sesini aldım. Birinci şahsa geçtim, zıpladım. Zıpladığım için adam odaklanamadı. Birinci şahıs sayesinde de daha rahat odaklanabildim. Bu da ses kasmanın avantajı işte. Yakın temasta duvar arkasında bekleyen adamlardan çok çektik. Bu taktik sayesinde duvar arkasında beklese bile genelde biz avantajlı olacağız. Mesela burada böyle duvar arkası bekliyor ve biz de buradayız. Adama dürbün açmadan parça parça sıkıp yanına kadar gitmemiz gerek. Adamı oradan çıkarmayacağız ve en sonunda tepesine bineceğiz. Yakın temasta duvar arkasında bekleyen adama bu şekilde rushlamanızı tavsiye ederim. Gördünüz değil mi dostlarım? Adamı oradan çıkarmadık. Size üç ya da dört kişi rushladığında eğer biraz avantajını arttırmak istiyorsan ilk adamı baydığında fırsatın varsa canını azalt. Bitirme. O bayılan adam takım arkadaşlarını paniğe sokacak ve üstüne gelecekler. Şimdi klasik maçta görelim. Şu an sağda ses aldım ve ilk adamı baydım. Dediğim gibi bu adamın biraz canını azaltacağım ve hepsi açıktan üstüme rushlayacak. Gördüğünüz gibi adam pencereden çıkıyor. Her şeyi göze almış. Diğer adamın da kafasına binecek. Ho ho! Bu taktik her zaman işe yarıyor. Maç esnasını anlatırken kendimi kaybediyorum ya. Umarım işe yarıyordur. Sizi gaza getirebiliyorumdur. Tek amacım bu. Sizden de tek bir ricam var. Videoyu beğenip abone değilseniz abone olmanız. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi dikiz ateşi hızlı kullanırsak ve gelmeden sıkarsak her zaman avantajlı oluruz. Bazıları dikiz ateşi bile aktif etmiyor. Bunu iyi kullanan birisinin her zaman eğimi iyi olur. Cover alarak dikiz ateşi kullanalım ve üç adama karşı canımız ne kadar gidecek bakalım.
Dikiz ateşi kullanıp ve hızlı olursan sonucu görüyorsun. Şimdi de bonuslara bakalım, ne dersiniz? Dostlarım, ekranda gördüğünüz Instagram hesabım, kontrol ve hassasiyet kodlarımı oradan paylaşıyorum. Bu arada videoyu nasıl buldunuz yorumlara yazarsanız sevinirim. Beğenileriniz benim için önemli. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.